İşte burası. Bu apartman. Bir dakika. Evet, hatırlıyorum. Çok tuhaf. Burası...
Evet Gözde.
Parçaları birleştiremiyorum. Ama eminim. Bütün sorularımızın cevabı burada. Üçüncü katta.
Hacişko ne olur uyan, Suna bizi bekliyor. Hacişko.
Efeciğim, ben götüreceğim ya seni. Hacer Hanım. Hacer Hanım, biz çıkıyoruz. Hacer Hanım, ay biz çıkıyoruz dedim. Neyse uyu. Hadi Efeciğim biz gidelim.
Tamam ama çabuk olun. Dayı.
Aa, Pelin'cim nereye?
Aslanım benim, oh.
Anneciğim, Efe Bey'i götürüyorum Suna ablasına. Suna ablasının kardeşinin nişanı varmış da bugün.
Aa, Efe'yi Hacer Hanım götürmeyecek miydi? Hem sen yorma kendini, dinlen biraz.
Öyleydi ama Hacer Hanım uyudu. Biraz hasta galiba. Ben götüreyim dedim.
Aa, ama ben yormanı istemiyorum kendini.
Pelin'cim annen haklı. Sen dinlen biraz. Bırak da bu beyle ben ilgileneyim birazcık. He? He? Benim aslanım nereye isterse oraya götürürüm onu. Ne dersin? Sinemaya gidelim mi? Ozan abini de çağırırız.
Yaşasın.
Aslanım benim be.
İyi madem dayıcığım, ben biraz daha dinlenmiş olurum.
Seninle biraz konuşmak istiyordum ama.
Konuşuruz ablacığım. Dönünce konuşuruz. Ne zamandır bu adamla vakit geçirmiyorum. Bırak da biraz takılalım şununla. Ha?
İyi peki.
Hadi gel bakalım aslanım, hadi.
Patlamış mısır da alırız değil mi dayı?
Tamam. Görüşürüz hanımlar.
Görüşürüz beyler.
Buyurun beyefendi.
Güle güle.
Gözde iyi misin?
Üçüncü kata geldik değil mi?
Evet geldik.
İşte burası.
Gözde, emin misin?
Evet. Evet eminim. Burası.
Hadi o zaman çalalım kapıyı.
Efendim kaptan. Yok, akşam ancak orada olurum ben. Bilmiyorum kaptan, dedim ya daha karar vermedim nereye gideceğime. Sen sadece tekneyi hazırla. Tamam. Tamam sağ ol. Hadi sağ ol, sağ ol.
Bir daha çalalım, herhalde duymuyorlar.
Daha ne kadar çalacağız? Belli ki kimse yok evde. Gözde, bak doğru yere geldiğimize eminsin değil mi?
Evet eminim. Çok iyi hatırlıyorum.
Yok, böyle olmayacak. En iyisi komşulara soralım.
İyi fikir. Sen bizi burada bekle Gözde, tamam mı?
Bravo Mehmet, bravo. Yine yaptın yapacağını. Her şeyi mahvettin. Salak kafam.
Mehveş?
Özgür, ben çok kötüyüm. Her şeyi mahvettim.
Bir sakin ol. Anlat bakayım ne oldu?
Ya biz et ürünlerini satıyoruz ya. Adamın biri geldi. Ben de dayanamadım. Yavru danaları kesiyorlar. Acıyın onlara, almayın bu et ürünlerini falan dedim. Ya Eysi adam işin süpervizörüymüş. İşten kovulduk. Paramızı da alamadık. Haliyle bahar şenliklerine de sponsor olmayacak artık.
Hadi ya, kötü olmuş bu.
Ya ne yapayım Özgür ya? Biliyorsun bu iş zaten prensiplerime aykırıydı.
Boş ver ya, iyi olmuş bence. Hem sen de kendini daha fazla kötü hissetmeyeceksin.
Ya orası öyle de. Ya ne güzel bahar şenlikleri için sponsor bulmuştuk. Şimdi insanlar benim yüzümden diledikleri gibi eğlenemeyecekler.
Ya sen boş ver insanları, doğru olanı yapıyorsun. Hem eminim danalar seninle gurur duyuyordur.
Canım benim ya. Özgür, dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Allah Allah, bu saatte ne uykusu böyle?
<laughs> Ben de anlamadım. Nişana gitmek için o kadar hazırlandı. Sonra da böyle uyuyakaldı.
Yorulmuş herhalde, bırakalım da uyusun. Ay.
Geldim. Hoş geldin babacığım.
Merhaba canım.
Hoş geldin hayatım.
Merhaba. Nasıl Pelin'cim, iyi misin?
İyiyim babacığım. Size tekrardan teşekkür ederim bu kaza olayı için. İkiniz de bana çok yardımcı oldunuz.
Önemli olan şu anda senin iyi olman.
Tabii canım. Annen doğru söylüyor. Ben bugün Melih'le konuştum. Gerekenleri söyledim ona. Hata yaptığınızı yani. Değil mi? Bir garip hali vardı benim. Bir yere gidecekmiş gibi filan.
Nasıl yani?
Bilmiyorum valla, veda eder gibi bir hali vardı. Ben tabii ailemiz adına gerekenleri söyledim.
Ben odama çıkayım o zaman.
Olur canım. Aa, Hacer'e bak. Bu saatte ne uykusu bu böyle? Hacer?
İstediğin oldu mu? Hacer takmadı. Zarife taktı nişanımızı.
Bize de ancak o cadı yakışırdı zaten.
Banu. Çok ayıp. Duyacak kadın şimdi.
Gitti Zarife teyze, gitti Fuat'cığım, tamam. Ben de gidebilsem keşke.
Bak Banu. Dırdır yapma. Zaten canım burnumda.
Ay, değerlendireceğiz inşallah. Ben çocuklara gideyim. Aa, çocuklar. Hadi bakayım, bugün sizin en mutlu gününüz ayol. Hadi kalkın.
Ben çok yoruldum Şükran anne.
Aa, darılırım vallahi. Hadi benim güzel gelinim.
Lütfen Şükran anne, ısrar etmeyin.
Aa, ama bak bütün gözler bizim üstümüzde. Gelin kız nişanlanmak istemiyor mu yoksa suratı da asık. Kalkıp da kendi nişanında bir kerecik bile oynamadı diyecekler. Hadi bakayım. Fuat, hadi bakayım.
Banu. Hadi kalk.
Fuat. Ayakkabılar ayağımı vurdu, tamam mı? Kalk sen rahat rahat göbeğini at. Birazdan katılırım ben de.
Uyuyor hala. Allah'ım çok şükür. Az kalsın bitiyordu her şey.
Ne yaptın?
Üst kattakileri sordum. Kimse tanımıyor. Sen?
Bir bilgiye ulaşamadım. Sen bu kattakilerin hepsine sordun mu?
Onlar da evde yoklar. Ne yapacağız Mert?
Of, bilmiyorum Deniz. Gözde, bak yanlış gelmediğimize eminsin değil mi?
Evet. Yanlış gelmedik.
En iyisi kapıcıya soralım. O kesin biliyordur.
Allah Allah. Niye açmıyor ki?
Pelin. Lütfen beni affet. Yani geçmişte yaptıklarım için umarım affedersin beni. Ve Hande olayında yanında olduğun için sana çok teşekkür ederim.
Melih.
Hoşça kal tatlı kız.
Neden böyle konuşuyorsun? Sanki bir daha görüşmeyecekmişiz gibi.
Pelin, affet beni.
Melih.
Lütfen. Bir şey sorma. Kendine iyi bak. Ve beni affet, olur mu?
Yok canım. Daha neler.
Daha iyisin değil mi?
Bilmem, olan oldu sonuçta.
Evet, kainatın en saf ineği Mehveş karşımızda. Mehveş'im, seni kadar büyük gaf yapan bir ineği ben görmedim.
Ozan, bak sinirlerim zaten tepemde, bir de üzerime sen gelme.
Nasıl gelme ya? Boş boşuna bunca çileyi çektik. Ne oldu? Herkese maskara olduk. 0'a 0, elde var 0. Bari bir işe yarasaydı.
Ya isteyerek yapmamış Ozan, abartma sen de.
Abartırım kuzen. Beni bu işe zorla soktu. Sonra kendi elleriyle kovdurdu bizi. Ben bu işte gayet iyiydim. Eğer sen pot kırmasaydın başarılıydım.
Ya nerede iyiydin ya? Kimsenin seni salladığı yoktu. Herkes bir kere benim dağıttığım broşürleri alıyordu.
Tamam uzatmayın hadi.
Yok kuzen, ben bunu hazmedemem. Almanlar yenince Osmanlılar yenik sayıldı ya. Bu da aynen öyle bir şey. Sen yenildin, ben de yenik sayıldım.
Ya tamam Ozan, tamam. Anladık. Düşene de bir tekme sen vur, tamam mı? Bir iş bulur çalışır öderim paranı neyse. Giydiğin kostümle ilgili olarak da her şeyin sorumlusunun ben olduğunu söylerim. Oldu mu? Rahatladın mı?
Bu arada kostümü yere attığın için bir tomar fırça yedik, biliyorsun değil mi?
Ya yeter Ozan, yeter!
Tamam bir sakin ol Mehveş.
Tamam Mehveş, kusura bakma. Üzerine biraz fazla geldim. Olsun. Galibiyetle beraber mağlubiyet.
Az önce öyle demiyordun ama.
Sinirlendim birazcık Mehveş. Sen de biraz anla beni. Ortağız değil mi hala? Hı? Ortak?
Ortağız.
Ha işte şöyle ya, hayvanların kardeşliği.
Yani böyle durduk yere yattı kaldı burada, öyle mi?
Evet. Pelin öyle söyledi.
Babacığım, Melis sana tam olarak ne dedi? Yani şu gitme meselesiyle ilgili.
Ya ne yapacaksın? Kapandı o konu. Biz söyleyeceğimizi söyledik.
Tabii, tabii de merak ettim yine de.
Anlattım ya kızım. O bir yerlere gideceğim dedi. Aman bırak. Nereye istiyorsa gitsin. İkbal, Efe nerede?
Mustafa ile nişana gittiler.
Tuna bizi bekliyor.
Tamam koçum, tamam. Çıkıyoruz şimdi.
Bunları da imzalamanız gerekiyor Mustafa Bey. Bir de verdiğimiz teklifte bazı değişiklikler oldu. Okuyup onaylamanız lazım.
Ya kardeşim, ben bütün gün ofiste değil miyim zaten? Daha önce niye imzalatmadınız bunları bana? Allah Allah ya. İşim var gücüm var benim be.
İhale kurulu bunları son dakikada istedi Mustafa Bey. Acil olmasa sizi buraya kadar yormazdım.
Tamam tamam, uzatma tamam.
Hadi ya, Suna bizi bekliyor. Geç kaldık.
Tamam Efe'cim, işim şimdi bitiyor, tamam canım. Sen işin bitene kadar telefonla oyun oyna. Seversin sen.
Tamam ama çabuk ol.
Tamam canım.
Olacak şey değil ya. Kapıcı da yok.
Tamam Mert, sinirlenme. Sonra yine geliriz.
Ya sonra gelsek ne olacak Deniz? Adam başka bir yerde oturuyor işte.
Benim yüzümden.
Gözdeciğim, niye senin yüzünden olsun?
Tabii canım.
Deniz. Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Uyumak istiyorum. Beni götürür müsün?
Götürürdüm ama benim bir işim var Gözde.
Zafer'le buluşacaksın değil mi? Tamam, ben götürürüm.
Tamam peki, ben götürürüm. Hadi gel Gözde.
Gözde iyi misin?
Gözde, şu sudan iç canım, al.
Melih. Melih de biliyor.
Melih mi? Tanıyor musunuz onu?
Abi bu yolda çalışma var. Çevre yolundan gidelim mi?
Beni bir an önce havaalanına götür de nereden gidersen git.
Merak etme, sen yetişirsin uçağına.
Benim hemşire yattı tabii. Bu halde eve falan çıkamam. Para da yok.
Ya Mehveşçi biraz sakin olur musun? Dert ettiğin şeye bak ya. Hallederiz .com yani. Bak önce sana beye bakarız. Sonra da maddi destek buluruz. Hı? Ne dersin? Efendim kuzen.
Ozan, Melih yanında mı?
Yo hayır. Ne oldu ki?
Of, sanırım korktuğum başıma geldi. Melih gidiyor kuzen, ne olur bir şeyler yap.
Kuzen bir sakin ol dur. Ne gitmesi? Neden bahsediyorsun? Adam gibi anlatsana şunu.
Ya bugün bana uğradı. Çok tuhaftı. Sanki vedalaşır gibi bir hali vardı. Babama da buralardan gideceğim filan demiş. Ozan ne olur durdur onu, gitmesini istemiyorum.
Tamam Pelin. Sen kapat, ben seni arayacağım.
Ne olmuş?
Melih'i bir arayayım da anlatacağım.